Elimde sükutun nabzını dinle. Dinle de gönlümü alıver gitsin. Saçlarımdan tutup kor gözlerinle yaşlı gözlerime dalıver gitsin. Yürü gölgen seni uğurlamakta. Küçülüp küçülüp kaybolurakta. Yolu tam dönerken arkana bak da köşede bir lahza kalıver gitsin. Ümidim yılların seline düştü. Saçının en titrek teline düştü. Kuru yaprak gibi eline düştü. İstersen rüzgara salıver gitsin.